Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden sol rankta yılanlamaya, rank kasmaya, Fatih olmaya devam ediyoruz ve sonunda 3. hesaba doğru geçişimizi yaptık. Bakalım 3. hesapta başımıza neler gelecek gene, nereden kimler, kiminle kimler falan da filan da. Abicim seni aldım. O kadar ses gürültü var ama adam yok. Neredeler bilmiyorum. Bak ya, biri gene nereye çıkmış. Çocuğum in aşağı oradan. Yapma be, o kadar da güzel vurdum. Çok güzel durmuş ama böyle kafayı bükmüş durmuş bekliyor böyle. Neyse, sağlık olsun, sıkıntı yok. İki leş aldık tertemiz. Hesabın rankını soranlar için şöyle söyleyeyim. Şu anda Taç 3 ligindeyiz. Yanılmıyorsam Taç 3 liginden bu hesabı da Fatih'e kasmaya başladık. Bakalım bu hesapta başımıza neler gelecek. Acaba bir önceki hesap gibi zorlayacak mı, yoksa bu sefer cidden kolay bitecek mi? Öbür hesabı hatırlıyorsanız çok uzun sürdü abi, bitmedi yani. Ben alıyorum eksi veriyor, alıyorum eksi veriyor, alıyorum eksi derken bayağı sürdüydü o hesap mesela. O yüzden bakalım bu hesabı kaç günde bitireceğiz. Sizlere zahmet şöyle videoya bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de abone olup açarak daha fazla bu türdeki videolarımı hem kaçırmadan izleyebilirsin hem de bana destek olabilirsin. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Ben de hızlı bir şekilde şu eve doğru inişimi gerçekleştirdim. Okey, bir tane elimizde UMP var. Uzi olsaydı gene ölürüm diyecektim. Güzel. Uzi değil. Elimde Uzi oldu mu ölüyorum direkt. Yani bunu hiç sorgulamıyorum bile artık. Beni biliyorsunuz. Uzi mi o? Tamam, öldüm. Bitti yani, bu kadar. Ümidim direkt gidiyor. Aha da M4'ümü buldum. Tamam. Bu hesapta da bu arada buz diyarı var. Yani o yüzden sıkıntı yok aga. Kendi hesabımda buz diyarı yok ama buz diyarının zevkini en azından yaşıyoruz bu şekilde ya. Bir o hesaptan bir o hesaptan derken buz diyarının tadına bir bakıyoruz böyle nasıl bir şey diye. Ben şunu bir dönüştürmeye başlayayım. Belki bugün hayrına bir fişek verir. Hayrına yani. Verir misin peki? Vermedi. Bir daha. 556 çok değil ki abi, onu vereyim. Çok olsa vereceğim. Kom. Hadi be kral.
Hadi. <laughs> Bisiklete döndü gene. Ferdi üzgün. Ferdi bugün çok üzgün. Eskiden şey vardı abi, böyle sabit bir kombinasyon vardı. Yapıyordun veriyordu. Şimdi ona da vermeyince biz de artık rastgele deniyoruz ya. Bir tane silah şeyi koy. Mesela neyi bu? Hafif. Bir de yanına pompalı koy. Verirse veriyor, vermezse vermiyor. Yani hani bu konuda yapacağım bir şey yok. Sallamasyon. Keyfi isterse veriyor. Keyfi istemezse vermiyor. 3 kas buldum, güzel. Benim dönüşüm hakkım kaldı mı? Bir tane kalmış. Bir taneye de tamam mı? Şununla şunu birleştireyim. Uzatılmış verdi. Okey. Eyvallah. Teşekkürler. Şimdi ikili işimiz var. Alanın neredeyse ortasında sayılırız. Ben şuradan şöyle yavaştan bir kaçayım. Aha da önümde bot gidiyor. Hop. Seni ezdim kanka. Gerçi ben burada aslında durmasam çok güzel olur değil mi? Bence de. Dur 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 kaç. Burada abi bu ev sıkıntılı ya. Harbi sıkıntılı. Bu ev boş olduğu zamanı ben görmedim. Yani şöyle söyleyeyim. Aa, bottan mı lan o? Yok, gerçek. Yapma onu, yapma onu, yapma onu. Şşt, oğlum araba dönmüyor. Ya şöyle söyleyeyim. 10 maçın 9'unda o ev doludur. Gitti. Mesela hem iyi hem kötü. O kilidi de çekebileydik, güzel olurdu ya. O dediğim ev var ya. Bak bu o evden çıkmış. Tipinden belli. Şöyle arabamızı saklayalım. Tamam. Bu hesapta Toros deseni yok agalar. Evet, Toros deseni yok. Aşağıda lootlayalım. Bana şu an acil bir kit lazım. Cidden lazım bu arada, kitim yok. Bir botçuk daha vurdum. Güzel. Bot kardeş, sende bir kit var mıdır be ya? Valla. Biri de planörle inmiş. Planörcü ne alakalı? Burası tekli. Tekli kendini çok bozdu abi. Eskisi gibi değil ya. Şimdi şöyle bir şey var diyeceksiniz Ferdi ne alaka? De. Şöyle söyleyeyim. Eskiden tekli bu kadar sıkıntılı değildi. Şimdi her yerde pusan var. Belki de şu evin içinde yatan var. Dur bakayım ben.
Kaç. Ben abi ölülerin lootundan bile bu evde adam olup olmadığını anlarım. Ben şu diğer eve gideyim ama diğer evde de ölebilirim. Niye ölürüm? Orada iki araba var şimdi. Şimdi ben şöyle şurada bidonu alayım. Masum masum burada yılanlayayım ya. Masum masum. Kimseye bir zararım yok. Hoş geldin. Ne yapayım ya? Az daha nane yiyorduk ha. Şey var mı sende kit? Bana bir kit versene acil. Vallahi olur. Ver ver ver. Ya UMP ile o kadar vurdum. Çatıya çıkmayı denedi. Çıkamayın nereye yapayım dedi. Ve burada Tahtalı köye gitti. Ama güzel vurdu. Şimdi elindeki silah da agalar şey değil ki böyle. Hiç adil bir silah değil. MG3 var. Bence gene güzel vurduk biz bunu. Planör mü? O skop kapanmayaydı ben seni görürdüm. De şansından skop kapandı kanka ya. O kadar da çok güzel vurdum ha başta. Bazen bir iPhone 11'de şu an skop kapanmaları olmaya başladı. Bunun sebebini bilmiyorum. Böyle sprey atarken birden skopum kapanıp geri açılıyor. Kendi kendine bak. Açılıyor ama bir kapanıyor. O kapanma olayı sıkıntılı abi. Bu arada o tarafta da biri varmış. Ha. Sen elbet gelirsin bir gün buraya. Gel. <laughs> Nereye kaçtı lan? Dur dur, mermi bitiyor, mermi bitiyor. Ah be kanka. Buradan da biri kaçtı. Şuna tam eğim alamadım ya. Gitti boş yere beleşkil. Vallahi gitti. Hasar verdim ama kaçtı. Aslında şey yapsam nasıl olur?
Olmazmış. Ferdi niye böyle bir hata yaptın ki, canını yedi. Ah Ferdi. Artı 31 verdi. Güzel. Taç 2 olduk abi. Tertemiz. Bence bu maçın arkaya bir Livik gider ya. Bence gider. Bu arada bilmeyen varsa diye söyleyeyim. Livik'te geri doğma özelliği tekrar geldi. 2-3 gündür var, haberiniz olsun. Yani bu sezon yoktu. Artık var. Yani eğer ki Livik'e atlama ihtiyaç duyanlar varsa aranızda Livik oynamayı düşünen, buyurun atlayın yani.
I need a weapon.
Çok güzel atladım da çok ortaya atladım. Bir de elimdekinin DP olduğunu <laughs> düşününce 2 saattir reload atıyor abi. Neyse, sıkıntı yok. Bileş aldık mı? Aldık. Bereket versin. Tamam. Şunu da alayım abi. Şimdi bir yalandan bir dönüştür muhabbetine girelim. Bakalım bir bugün ne verecek ya da ne vermeyecek. Şöyle yap bakayım. Bir de şöyle yap. Bir fişek verse çok tatlı olacak da vermiyor. Yok. Geri kalanını kullanmayacağım çünkü o zaman da şöyle bir sıkıntı oluyor abi. Mermi kalmıyor. Yani maç sonunda mermisiz ne yapacağız ki? Ben gene mis gibi yerimi aldım. Şu camlara bayılıyorum ya. Geleceksin, yılanlayacaksın abi. Kimseyi takmayacaksın. Hoş geldi. Adam gidiyor. Vallahi gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Motoru bıraktı gidiyor. Öldü. Harbi adam motoru bıraktı gitti vallahi hiç. Anlamadım da neyse. What dedin gülüm. Neyse 1,5 dakika var. Ben 1,5 dakika daha burada bir yılanlarım abi. Boş yere gideyim de gebermeyeyim. Adam motoru bıraktı, koşa koşa gidiyor. Hayır, nereye yetişeceksin, randevun mu var? Aha biri geldi vallahi. Gideyim. O da aynı şey yapmadım. Ya hayatındaki şansını ya. Arkandan sıkıyor ki biri.
<laughs> Oğlum ne ara kaçıyorlar? Düz kaçması gerekiyordu onun, biliyor musunuz? Ben düz kaçar sandım. Çapçup kaçtı o. O yüzden o adam kaçtı. Normalde yani düz kaçsa biliyorsunuz benden kaçmaz. Adam o smoke'la eve gitmiş mübarek. Bak bana, bak bana, bak bana, hadi. Bombam dök. Bir dakika, sağ açıldı. Hayır ya. Kanka benim burada daha önemli işlerim var. Lütfen beni rahatsız etmez misin? Böyle biri bana sıkınca direkt hayır ya demem peki. Daha ölmeden. Ölecekmişim gibi sıkıyorlar abi, ne yapayım? Aynen kanka. He. E ben hanginizi vuracağım ki? Hadi biriniz açık gösterin. Ha bu alan vuruyor vuruyor. Vallahi ben de kaçıyorum. Yupi. Kanka ne yapıyorsun? Döndürdüğüm fight'a bak, kit var mı ki? Mermi yok. Eğim bir ara oturdu kaldı. Ne oluyor oğlum? Ne yaşıyoruz bu maç? Ben gidiyorum. XTAK ile falan hiç uğraşamam. Yupi.
Merhaba. Okey. Kapıyı kapatırsanız beyefendi soğuk giriyor da. Bana bir Spiderman versene. Ya neden ya? Versen çok tatlı olurdu bu arada. Fişek vermedi mi bu dakikadan sonra peki? What dedin gülüm? Hayır, fişeği verse ne yapacağız? Bir de o var. Verir mi verir ha son dakika diye. Atamayacağımı biliyor ya oyun. Ne atayım? Al şunu al. Verme. Kolumu kaybettim. Tararara. Şuradan bir karşıya geçmem lazım da nasıl geçeceğim? Bana bakmazken geçtim geçtim. Bir daha geçirtmez. Zehra alanı öldü. Güm. Gümlesen daha güzel orada ama neyse. Ya bir dur ya. Hayır hayır, kit basacaksın kanka, kit. Bak kit icat edilmiş. Kim o, nerede o yumun peli lan? Var arkası. Sen git kendi baş belanla ilgilen. Tamam. Bitti. 6 leş win. Çok bu kolaydı, yok değildi ama olsun. Güzel, 6 leş win. Sizce bu maç kaç puan verir? Böyle ufaktan bir tahmin et. Bir tahmin et. Ben diyorum ki 19. Bakalım kaç verecek. 21 verdi, iyi verdi valla. Yani taş ligine göre bence güzel verdi 21 puan. İyi iyi güzel bak. İki maçta 50 puan kastım. Tertemiz. İkisini de video olarak da çektik. Tertemiz. Sen de sana zahmet bir like bırakırsan daha tertemiz. Ben gidiyorum, görüşürüz, kendine iyi bak. Tertemiz. Bitti bu kadar. Bay bay.